Edirne'nin kurtuluşunun yüz birinci yıl dönümü çeşitli etkinliklerle kutlandı. Atatürk Anıtı'nda düzenlenen çelenk töreninde sağanak yağış etkili oldu. Atatürk Bulvarı'nda düzenlenecek tören yağış nedeniyle Mimar Sinan Spor Salonu'nda gerçekleştirildi. Mimar Sinan Spor Salonu'ndaki törende öğrenciler Kurtuluş Günü'nü temsil eden gösteriler sundu.
Yoğrulacak, vatan sevdasıyla yudumlanacaktır. Arz ederim.
Öğrenciler gösterilerinin sonunda Vali Sezer'e Kurtuluş Günü'nü simgeleyen Türk bayrağını teslim etti.
Sizin de bu kutsal emanete sahip çıkacağınıza inanıyor ve öperek size teslim ediyorum. Arz ederim.
Sayın Valim, bu kutsal emanetimizi gönlere çekilmek üzere öperek size teslim ediyorum. Arz ederim.
Sayın Valim, teşekkür ediyorum. Ebediyen bu vatan inşallah bağımsız, bağımsızlığını koruyacaktır ve sizin gibi genç valilerle yönetilecektir.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Edirne'nin kurtuluşunun yüz birinci yıl dönümünü büyük bir gurur ve onurla kutladıklarını söyledi.
Bu kutsal vatanı Türkiye Cumhuriyeti'nin en batısında temsil etmek ama diğer bir görevi de Türkiye Cumhuriyeti'nin misak-ı milli sınırları içerisindeki her bir karışını, her bir çakıl taşını muhafaza ve müdafaa etmektir. Geldiğimiz bu noktada Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını tamamladık ve ikinci yüzyıla doğru emin ve kararlı adımlarla yürüyoruz. Kurtuluşumuzun ise ikinci yüzyılın ilk yılındayız. Eminiz, biliyoruz, kararlıyız. Türk milleti var oldukça Türkiye Cumhuriyeti de ilelebet payidar olacaktır. Bu toprakları bize vatan yapan başta Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, Ve vatanımızın özgürlüğü ve bağımsızlığı için gözünü kırpmadan canını veren aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyoruz. Ruhları şad olsun.
Törende günün anlam ve önemini belirten şiirler okundu, halk oyunları gösteri sundu. Öğrenciler Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün giydiği kıyafetlerin benzerleriyle tören geçişi gerçekleştirdi.
Geçişi gerçekleştiriyorlar. Edirne Özel Birlikler Halk Eğitim Merkezi. Mert'en Anadolu Lisesi. Eğitim Bakanlığı Arama ve Kurtarma Birliği ekibi.